Bugün sizlerle birlikte Minecraft silah modu tanıtımı yapacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi modumuzda ilk başta böyle bir şey geliyor. Bunun ne olduğunu hiç anlamadım. 3 tane yaratımımız geliyor. Bu böyle bir şey. Bunun yarısı yok. Bu da onun yarısının olduğu versiyonu. Bunlar zombi gibi bir şey. Geç bunları. Şimdi en önemli şeyimize geldik. Silahlarımıza. Şimdi şurada uçtan başlayalım silahlarımızı tanıtmaya. Arkadaşlar şimdi bu silahta testere de var. Bakın şimdi şunu ben sana göstereyim mi? Gördünüz mü? Ve bunlar tek mermili değil. Şöyle. Buna ilk başta bir tane mermi sıkıyorsunuz. Sonra bunun mermisini alıyorsunuz. Ölümsüzlük totemi veya kalkan yerine takıyorsunuz. Bir dakika. Arkadaşlar daha demin küçük bir aksaklık oldu. Şimdi oraya mermisini koyuyoruz. Sonra mermisi doluyor. Şurada domuz var. Onun da üstüne göstereyim. Ya da koyunu göstereyim. Bakın. Bu böyle bir silahımız. Taramalı mı bakayım. Taramalı sayılabilir. Uzi gibi bir şey. Şimdi bunu yerine koyalım. Sırada T4 değil mi bunun? Bakayım. Evet, T4. Mermisini de alalım. Bu silahımızın görüntüsü böyle. Şimdi böyle oluyor. Şimdi bunun da bir bataryasını fullleyelim. Bakın. Animasyon çok güzel. Şu atın üstüne deneyelim bunun da mermisini. Bakalım kaç vuracak. Ay, koyunu tek de öldürüyor. Güzel. Yani dördü tek gidiyor. Tamam, bunu da yerine koyalım. Sonra bir özelliğini daha göstereceğim. Tesla Launcher. Bu çok tehlikeli bir silahtı diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bu böyle bir şey yapıyor. Sonra da bumluyor. Bunun da mermisini dolduralım. Bunun mermisini doldurma animasyonu yok. Bunu koyalım. Sırada Ranger Shotgun. Bu taramalı bir şey galiba. Lan nöcük. Git. Bununki de çok tehlikeli. Bu taramalı. Tekte yok ediyor zaten. Tek hop. Uzaktayız. Bakın öldü. Bunu da koyalım yerine.
Benim en sevdiğime geldik. Bunlar iki tane. Bunun özelliği çok güzel. Ama şu an göstermeyeceğim. Çünkü sonda. Şimdi bakın. Bu iki tane. Hemen dolduralım. Bunun da şey animasyonu yok. Hop geldi. Şimdi bir o sıkıyor, bir o sıkıyor. O yüzden iki tane mermi gidiyor aynı anda. Şimdi sırada mor bir silahımız var. Çok şekil duruyor. Mermisini de alalım. Stop. Arkadaşlar bu bildiğiniz pompalı. Koyalım. Bu ne? Evet, pistol Darkness. Koyalım mermisini. Arkadaşlar duydunuz mu? Da böyle bir kahkaha sesi geldi. Duydunuz mu? Yorumlara yazın, bir kahkaha sesi geldi. Ben de duydum. Sırada makineli tüfek minigun'ımız var. Elektrik minigun'ı herhalde. Aynı şekilde. Animasyonu bunun da çok güzelmiş. Bunun dürbünü var. Onu daha demin keşfettim. Çok güzel. Bunu da koyalım. Sarmuar. Bazılarının ismini hatırlıyorum. Bu da pompalı gibi bir şey. Bu da Darkness'ımız. Hop sıkalım tek. Peki kulaklık takanlara saygı duruşu. Nasıl taramalı? Bu nasıl pompalı lan? Taramalı mı, pompalı mı belli değil ha. Neyse boş verin. Benim en sevdiğim, öbür en sevdiğim değildi. Öbür en sevdiğim ikinciydi. Bu en sevdiğim. Bunun sesi çok fazla. Yani bu varken kulaklıkla dinlemenizi tercih etmem. Bu aslında pense gibi bir şey. Abi gel lan buraya. Bu ilk başta böyle öldürüyor. Bu da böyle öldürüyor. Bunun da mermisi şöyle. Evet. Güzel mi? Bence güzel. Koyalım. Sıra. Bunun adını hiç bilmiyorum. Neymiş? Serious Makine. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi Serious makineyi bir sıkalım. Gel bakayım atacak. Oo, 150 şey var bir de yani.
Aa, tarımalı. AKM gibi bir şey. Bazen sekiyor. Şimdi bunu koyalım. Blood Strike. Bu pompalı. Çok güçlü bir pompalı. Buna vs atarken çok tek de alıyor. Bir de iki tarafa sıkıyor. Bakın şimdi onu göster. Bakın şimdi. Bayağı bir yana gidiyor. Son olarak da bu kalkanlı tabancayı göstereceğiz. Kalkan tabancamızı alalım. Mermisi budur herhalde. Evet. Hop doldurduk. Oldu. Tamam, şimdi tavuk üstlerinde deneyelim. Tavuk. Tamam, bunu da koyalım. Şimdi buradan başlayalım. Shift'teyken nasıl gözüküyormuş? Bu böyle gözüküyor. Bir de koruma bayağı bir 1,5 saate geçen bir koruma süresi geliyor. Bu böyle dürbünlü bir şey oluyor. Arka sokaklardaki Ali mi lan bu? Bu nasıl şey? Bunun da dürbünü açılıyor. Bu garip oluyor, böyle çok yakınlaşıyor gibi. Koy. Bunda da dürbünsüz AKM. Bunda göstermiştik zaten de neyse. Bunda da dürbün açılıyor. Ghost pistol. Bunda böyle oluyor. Tam bir tabanca bu yani. Bunda bunun da dürbünü varmış. Bunu sonunda göstereceğim. Bu çok güçlü çünkü. Bu böyle gözüküyor. Bu böyle gözüküyor. Bu da şey, şu kanca gibi oluyor. Yakınlaştırıyor. Bu nasıl oluyor? Aa, bu kanatlanıyor. Bu testereli. Bunun da dürbün gibi bir şey oluyor. Sırada en güçlü versiyonu var. Arkadaşlar bunu Game Mode 1'de göstereceğim. Çünkü acayip güçlü. Şimdi şunu alalım. Nerede? Hı. Aldık ya. Shift'e basıyoruz. Bu ikisi birleşiyor. Bir dakika. Hı, burada zaten delik vardı. Bakın. Bu da patlatıyor. Bu. Bir de bayağı bomba oluyor. Bakın şimdi. Dur, şurada durayım. Bakın şimdi.
Yani bu silahlarda en güçlüsü bu. Yani shiftleyken en güçlüsü bu oluyor. Bir de şu geliyor. Bir de bir kılıcımız geliyor. Böyle. Çok büyük bir kılıç. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bay bay.